Demek yok.
Hoş bulduk.
Yanımızdakiler kendilerini açıklasınlar, ben uğraşamayacağım.
Göl var burada.
Merhaba arkadaşlar, ben Mert The Gamer ve bugünkü bölümümüzde Hunger Games oynuyoruz.
We can't play.
Söz sizde arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Mert The Gamer, Sezer ve New Day New Game'den Enes var.
Evet,
Ha.
Doğukan da var.
herkese merhaba arkadaşlar, ben Rage kanalının Rage ve bugün Hunger Games oynuyoruz dostlarla birlikte.
Merhaba arkadaşlar, ben Leaflook ve bugün Hunger Games oynamıyorum.
Bibo.
Çünkü ben Skype'tayım.
Oha yuka... yu-
<laughs> Ben sadece Skype'dayım.
<laughs> Abi bu nedir ya?
<laughs> Benim bir özelliğim yok. Benim özelliğim Skype'da olmak.
Dur Ulaş bakalım.
<laughs> Öyle bir şey yok aslında.
Benim doğma doğmuşum bu. Skype'da doğmuşum ben.
Skype olarak da dünyaya geldim.
Biz babadan ona Skype'tayız abi.
<laughs> Biz Skype'ız abi.
Benim am- amcaoğlum Skype.
Enes şunu al, şunu al abi.
<laughs> Benim kuzenim, benim kuzenim Skype abi.
Baltası var, senin olur o.
Abi ben nasıl alayım adamı?
Tamam abi.
Ben
Do you like my fuck? <laughs>
Ya abi.
Ben ölmedim daha.
Yok abi, ondan sorun olmaz ya. İsim verdiğimiz sürece.
Do you like my fuck? <laughs> Abi.
Yok ki.
Frog my diamond frog.
It's my name is <laughs> It's my diamond.
It's my diamond frog.
Abi ya.
Do you like my frog?
Enes baltam var abi, al.
Ben de taş kılıcım var abi.
Yeah, I like it baby.
I like it bitch. You like it?
Oha, sportu var adamın.
Kimin abi?
Sen.
Do you like my frog frog? It's my diamond.
Frog, frog.
<laughs>
Even hit the frog, frog. It's my diamond frog, frog.
Gençler siz anlamadınız pek ama biz biliyoruz yani. <laughs> Önemli olan da o.
Bence yapmayın.
Evet.
İngilizce daha fazla.
Ama hiçbir şey alamadım. Ben ne yapayım?
Ha?
Ben hiçbir şey alamadım.
Abi bizim yanımıza gel.
Sana balta var abi.
Neredesiniz?
Ulaş giriş. Bende taş kılıç var Ulaş, sana vereceğim.
Gençler neredesiniz?
Ya bir gaza getir.
Var abi, al. Dur yemek yiyeyim ya.
Abi beyler görür müsün? Beyler görür müsün?
Al şunu abi.
Ben, ben o taş kulenin oradayım. Taş kulenin oradayım.
Tamam abi, taş kuleyi, taş kuleyi al sen.
Benim sesim az geliyor mu?
Abi alamıyorum çünkü birisi çıktı gitti bile. Abi bırakma attı galiba, bilmiyorum.
Ben mikrofonu verdim.
Aldım abi birini. Gel abi gel.
Do you like my structure? It's my diamond sword.
Abi şurada kapışıyorlar.
Frog, frog.
You like, you like it.
Enes Batur Bey. Koruyun beni.
Al taş kılıç attım sana.
And Batur
Beyler.
Sende var mı?
is a
Var.
Beyler.
bitch.
Beyler birisi kulenin oraya gelebilir mi? Enes sen misin?
Geliyorum abi, geliyorum.
Evet.
Sen misin o?
Evet evet.
Hadi al.
Üstümüze üstümüze üstümüze.
Hmm.
Gördüm abi.
I come bitch.
Oklu alabilirim de almayacağım.
I can bitch mi?
I coming bitch.
I coming bitch mi?
I will you fucker.
Sana İngilizce öğretmeye çalışan insanım ben.
Ne geldi? Enes ne geldi?
<laughs> Ben de abi.
Tamam mı?
Ma bir İngilizce öğretmeni o da.
Abi arkadan geliyorlar.
Aa, bizim İngilizce öğretmenimiz deli.
Şey, bunu izliyormuş, yazıyormuş, ben deli değilim diye.
Nasıl diyeyim? <laughs>
Deli abi, bildiğin deli yani.
Sezer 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 burada adam.
Adam tuva- laptopu tuvalete düşürüyor.
Ben de değilim.
Ok <laughs>
<laughs>
Hem de okulda abi.
Ulaş ulaş ulaş. Çok güzel olur.
Okulda tuvalette laptop ne yapıyorsun sen manyak adam.
<laughs>
Sana ne, belki bir işi vardı.
Sonra da sınıftaki çocuğa getiriyor. Oğlum yapabilir misin diye.
Abi tam okun önüne atladın, adamı vuracaktım.
Bana vurdun abi okula. Ben okulun önüne atlamadım.
Hadi boostluyorum seni.
Abi al boostluyorum.
Yanlış yere.
Yapamadım. Yapamıyorum tabi de neyse.
Gönder, boostla beni.
Beni boostlayın. Beni boostlayın.
Boostla. Lan nereye boostluyorsun?
Abi arkada katliam var.
Boostla abi beni. Boostla beni. Çabuk boostla beni.
Dur ben şunları alayım.
Çabuk boostla beni. Sezer vur bana.
Sezer vur bana Sezer.
<laughs> Abi oğlum.
Abi şu anda üç tane adam görüyorum haritamda.
Best fantasy ever.
Sezer.
Sezer vur bana Sezer.
<laughs>
<laughs>
Canım yok Sezer.
Sezer yay at ya. Yay at ya.
Mal de bana salak da gitmiş.
Abi yay at yay.
Bekle oğlum.
Mert nereye gitti abi?
Abi şu herifi alalım. Şu herif.
Yay at yay Sezer.
Ya yok ki bende.
Olamaz.
Abi gemili adam var.
Gemili adam.
Gemili adam ne lan?
Ya işte teknesi var.
Teknesi var.
Bok değil mi?
Gemili adam abi. O adam Sparkles
<laughs>
Abi git dediniz.
ya.
Gemili adam abi.
Spawn'dayım ben, adam var şurada bir tane. Şu adamı alayım.
Abi Enes ölüyorsun yalnız.
Do you like my frog frog? It's my darling.
Ya abi.
Ya abi oldu abi.
<laughs>
Orada kılıç var, kılıç vardı, bana versene.
It's my darling Sezer. <laughs> Ne?
Kılıç vardı, taş kılıç.
Ah. Aydın var mı?
Abi fakirim ben şu an.
It's my darling Sezer.
Abi bana gül attı.
Ne?
Masum kırmızı gül.
Esprilerine akıyorsun hani.
Abi bak bak eline bak, barışla koşuyorum abi.
<laughs>
Ve Barış.
Hani rap, rap şarkılar olur ya, işte senin ananı bacını sikeyim belanı belanı yapayım sonra sonra barış.
Barış kim abi? <laughs> Abi neydi o?
<laughs>
<laughs> Adamın anasını adamın anasını verdim sonra barış diyor.
Şey değil.
Abi
Korkunç.
Şu anda bir dakika.
adam yukarıda.
Gel abi gel.
Korkunç, korkunç bir film bir de vardı o.
Abi adam yukarıda yukarıda.
Gel gel şu karşıda adam. Abi şu oltayı al.
Abi adaya gelsenize, Sezer senin çıktın adaya.
<laughs> Küçük adam.
Gel Sezer.
Abi adam var ya orada ya.
Abi iki tane adam var.
Evet abi burada adam var.
Biri tekne. Abi! Oha! Lan git.
Ne oldu? Ne oldu lan?
Adam varmış. Üç tane adam var abi. Üçü de suda şu anda.
Abi saçmalama bakar mısınız?
Aa öldü.
Üstümdeki zırh sayesinde survival'da uçabiliyorum ancak e, fall damage de alıyorum düştüğüm zaman.
Yeah.
Üstündeki zırhta ne var abi?
Oha abi adam tuzağa atladı.
Modla eklenen bir şey zırh. Allah belanızı versin. <gasps>
Bende de var abi o zırhta. Bende gerçeği var abi.
Red.
Abi adam şeyi atladı. Var ya hani Diamond Sword bedava diye.
Evet.
Onu atladı gözümün önünde.
Ee?
Adam inanmış.
Aldım abi.
Hayır abi, kaçmak için atladı.
<laughs> Aldı abi.
<laughs> Sezer şu herifi sana iteceğim.
Abi niye bana itiyorsun? Ben sana itecektim onu.
Hadi al abi.
İtişin beyler.
İtme abi sen de tam it it duvara sıkıştır adamı. Duvara doğru.
İkiniz de, ikiniz de itsiniz abi.
İt abi it. İt it adamı bana it.
Ne?
Hadi abi tecavüz. <laughs> Gang bang attık adamı.
Gangbang, gangbang.
Ya yay veya iron var mı?
Presence stop. Bakayım.
Abi bir vuruşu kaldı.
Al.
Bir vuruş, bir vuruş, bir vuruş.
Iron attım yere.
Oh ya.
Abi abi abi. Ortak çalışıyor.
Gel yardım edelim. Sezer itiyorum seni.
Kodumun evladı.
Küfür etme.
Pezevenk gibi giyinmiş amına koyayım.
Küfür etme.
<laughs> Skinli görsen.
İt beni.
Yetmiyor, olta yetmiyor. Bir düz gitsen abi.
O da atladı. As! Yok artık.
Ne oldu lan?
İçeride kaldım.
Adam bedava, bedava Diamond'a düştü.
Dur abi çıkaracağız seni, sakın batma. Çık abi, aç aç kapıyı aç. Ulaş neredesin? Ulaş çık, niye aşağı indin Ulaş?
Abi çıkmıyor.
Do you like my frog, frog, frog,
Geliyorum abi.
Çık Ulaş.
Abi bir dakika.
my diamond frog, frog?
Doğukan bir dur.
Abi sen niye aşağı indin?
Abi açın. Açın kapıyı. Açın kapıyı. Açın kapıyı, deneyeceğim. Kalbim dayanırsa. Yok abi, öldüm.
Do you like my...
Abi sen niye atladın aşağı indin ki?
Abi adamın üstüne atladım şey olsun diye. Birdenbire öldürecek.
E sen sonra niye suya daldın abi?
Sonra açamazsınız diye düşündüm. Bir daha açılmadığını düşündüm.
Sonra kendini bıraktın gittin yani öyle.
Evet abi, aşağı gittim, orada aşağıdan da çıkmıyor.
<laughs>
Akıntı var.
Dur itemlerini alıp geleyim bari lan.
Hadi abi. <laughs> Abi sen de atla.
Abi Diamond Sword'u alıyordum yalnız, onu söyleyeyim.
Ya bırak abi.
Diamond Sword'la çıkıyordum üstüne.
O, o orayı öyle bir ayarlamışlar ki tam böyle yarım kalple ölüyorsun.
Abi Golden Apple yiyip atlasan aslında yapabilirsin.
Evet. iki üç Golden Apple'la alabiliriz onu. Yay var mısın? Sen, e, Sezer.
Yok abi beşinci defa soruyorsun, beşinci... Yok diyorum. Okum var ama yayım yok.
<laughs> Abi okları bana ver o zaman.
Bekle.
Beni vuruyor abi bu. Canımı azalttı bayağı abi.
Abi.
Can, yarı, yarım canım var abi, öldü.
Beri gel beri.
Öyle şekil mekilli.
Fuko.
Hay.
Fuko.
<laughs> Aa
Paspas
Öleceksin abi.
ölüyorum.
çeker abi.
Ölüyorum. <laughs>
Paspas çeker bak, bu çok güzel pas.
Acı var mı bu kadar ne paspas çeker.
Al ağzına sıçtı.
Oo, Golden Apple yiyordu abi. Golden Apple al.
Ne paspas şeker abi?
Yiyemedi.
Sezer e, Yamal. Ha Yamal abi, Yamal. Bu piç var ya, bu piç Yamal mıdır nedir? Ha ölmüş o zaten. Böyle pembe bir tişörtü falan vardı. Pembe ayaklı.
Artık sonunda yayım oldu.
Abi adam yalnız çok zeki ha.
Sezer bana oklarını verir misin?
Adamın üstüne atladım, anında tuzağa attı. Tuzağı açtı. Şu anda yukarıdaki evde abi.
Bana oklarını verir misin?
Sezer.
Ne?
Vurma abi, oklarını ver. Lan öleceğim.
Aaaa!
Şeylik yapma. Abi ne yapıyorsun?
<laughs> Ya buraya.
Allah öleceğim lan, yapma. Yapma vallahi yapma. Yapma abi yapma. Manyak ya. Kafayı yemiş <laughs> sen gidiyorum abi.
Abi.
Kafayı yemiş. Sen sapıtmış olmalısın.
Ben alayım bak, ben alayım. Bak videoda.
Abi adam sizi evde izliyor şu anda.
Neyi abi? Hayır abi, ben de videodayım.
Villadan izliyor. At, atlıyor abi, atlıyor.
Villa.
Şu anda bakıyor bak. Okla vursanız düşer aşağı.
<laughs>
Vurdum abi. <laughs>
Fuck, fuck my diamond, fuck, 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 fuck my diamond.
Ya abi.
Bak abi ilk o adamı kesiyoruz, tamam mı?
Sonra ben kazanıyorum değil mi?
Hı hı.
Kazanıyorsun sen, kazanıyorsun bak. Ha, bak göremezsin ki.
<laughs> İnanmış, inanmış.
Abi ya, ne yapmış?
Ne güzel yapmıştım ben.
Patladı abi. Ya vurma bak abi, vurma bak, öldürürüm.
Abi dur.
Ya vurma dedim.
Öldür onu abi. Öldür abi. Bitsin hadi video. Ve Enes kazandı.
<laughs> Do you like my sauce? <laughs> It's my
Her neyse. Bir sonraki ederim video ben size like ve like unutmayın. Ee, Enes buradaydı. Doğukan
Altı ah artık an,
Gençler serinin devamı için iki yüz elli like istiyorum.
Kurbağa!
Bir dahaki
anla,
Kurbağa!
bölüm için beş yüz.
anlayanlar.